Yatırım yaparken hepimizin aklında o temel soru var, değil mi? Risk ve getiri. Bu ikisi arasındaki o hassas dengeyi nasıl kuracağız? Peki ya size bu dengeyi akıllıca yönetmenin bir yolu olduğunu söylesem? Bugün işte tam da bunu konuşacağız. Yatırıma bakış açınızı kökten değiştirebilecek bir konuyu, yani modern portföy teorisini masaya yatırıyoruz. Şöyle bir başlayalım. Finans dünyasında meşhur bir laf vardır. Bedava öğle yemeği yoktur derler. Peki bu gerçekten doğru mu? Yani hiç mi yolu yok en az riskle en fazla ödülü almanın? İşte bu soru aslında her yatırım stratejisinin tam kalbinde yer alıyor. Ve modern portföy teorisi de tam olarak bu can alıcı soruya bir cevap arıyor. Ve işte karşımızda o bildik ikilem. Yüksek getiri mi istiyorsunuz? O zaman yüksek riski de göze alacaksınız. Yok, benim için güvenlik önemli diyorsanız o zaman da düşük getirilerle yetineceksiniz. Kısacası yatırım dünyası tamamen bu al-ver meselesi üzerine kurulu. Birinden feragat etmeden diğerini alamazsınız. Ya da alabilir misiniz? Peki bu ikilemden bir çıkış yolu yok mu? İşte tam bu noktada sahneye Harry Markowitz çıkıyor ve kelimenin tam anlamıyla oyunu değiştiriyor. Nobel ödüllü fikriyle bin dokuz yüz ellilerde öyle bir teori ortaya atıyor ki yatırımcıların risk ve getiriye bakış açısı bir daha asla eskisi gibi olmuyor. Gelin bu çığır açan teorinin ne olduğuna daha yakından bakalım. Modern portföy teorisi ya da kısaca M P T aslında şunu diyor. Madem bir risk alacaksın, bari aldığın riske değsin. Yani her bir risk birimi için alabileceğin en yüksek getiriyi nasıl alırsın? İşte bu teori bize tam da bu verimlilik avının matematiksel bir yol haritasını sunuyor aslında. Markowitz'in en temel ve en parlak fikri şuydu. Bir yatırımın riskini nasıl ölçeriz? Cevabı basit. Fiyat dalgalanmasına, yani volatilitesine bakarak. Düşünsenize, bir hissenin fiyatı bir aşağı bir yukarı çılgınca dalgalanıyorsa bu riskli demektir, değil mi? Ama eğer daha stabil, sakin bir seyir izliyorsa riski de daha düşüktür. Bu kadar basit. İşte M P T'nin asıl sihri tam da bu noktada ortaya çıkıyor. Teori diyor ki, tüm yumurtaları aynı sepete koyma, hatta zıt hareket eden sepetlere koy. Yani biri düşerken diğeri yükselen varlıkları bir araya getirdiğinizde ne olur? Portföyünüzün toplam riski sihirli bir şekilde düşerken getiriniz potansiyel olarak artar. İşte bu teorinin bel kemiği. Peki, kulağa harika geliyor ama bunu nasıl yapacağız? Gelin şimdi bu teoriyi biraz görselleştirelim. M P T'nin tam kalbinde yatan bir kavram var. Etkin sınır. Yani yatırımın o arayıp da bulamadığımız tatlı noktasını bulmaya çalışacağız. Buradaki amacımız ne? Çok net. Aldığımız her birim risk için alabileceğimiz en ama en iyi getiriyi sunan portföyü bulmak. Yani öyle bir nokta bulmalıyız ki ya daha fazla risk almadan daha çok kazanalım ya da aynı parayı daha az riskle kazanalım. Verimlilik peşindeyiz. Haydi gelin bu haritayı birlikte çizelim. Dikey ekseni yani y eksenini düşünün. Burası getiri eksenimiz. Ne kadar yukarı, o kadar çok kazanç demek. Basit.
Şimdi de yatay ekseni, x eksenini ekleyelim. Burası da risk bölgemiz. Ne kadar sağa giderseniz o kadar çok risk alıyorsunuz demektir. İşte oyun alanımız bu. Şimdi hayal edin, oluşturabileceğiniz her bir portföyü bu grafiğe bir nokta olarak serpiştiriyoruz. Binlerce, hatta milyonlarca nokta. Sonsuz olasılık var. Ama işte can alıcı nokta şu, bu noktaların hepsi eşit değil. Bazıları tabiri caizse kaybedenler kulübünde. Yani aynı riski alıp size daha az getiri sunan kötü tercihler.
İşte bu nokta Denizli'nin içinde her bir risk seviyesi için en yüksek getiriyi veren şampiyon noktaları birleştirdiğimizde karşımıza o meşhur etkin sınır eğrisi çıkıyor. Peki bu eğri neden bu kadar önemli? Çünkü bu çizginin altında kalan her şey boşa kürek çekmek demek. Verimsiz bir portföy demek. Düşünsenize, neden aynı riskle daha az kazanasınız ki? Akıllı bir yatırımcı her zaman bu sınırın üzerinde, yani en verimli bölgede olmak ister. Hedef burası.
Tamam, hedefimiz o eğrinin üzerinde olmak ama oraya nasıl çıkacağız? Portföyümüzü o sihirli sınıra nasıl taşıyacağız? Cevap, M P T'nin arkasındaki gerçek motorda gizli, çeşitlendirmenin gücü.
Bu sihrin arkasındaki bilimsel kelime ne peki? Korelasyon. Kulağa biraz karmaşık gelebilir ama aslında çok basit bir mantığı var. Sadece şunu soruyor. Elimizdeki iki yatırım aracı piyasalar çalkalandığında aynı tekneye mi biniyor yoksa her biri kendi yoluna mı gidiyor?
Mesela iki teknoloji hissesi düşünün. Genellikle pozitif korelasyonludurlar. Yani biri yükseldiğinde diğeri de peşinden gelir. Biri düştüğünde diğeri de onu takip eder. Ama bir de şöyle düşünün. Bir yanda şemsiye satan bir şirket, diğer yanda dondurma satan bir şirket. Bunlar da negatif korelasyonlu varlıklara harika bir örnek. Biri gülerken diğeri ağlayabilir.
İşte bütün mesele bu. Çeşitlendirme demek sadece gidip on tane farklı teknoloji hissesi almak demek değil. Bu gerçek bir çeşitlendirme sayılmaz. Asıl marifet aynı anda aynı yöne koşmayan varlıkları bir araya getirmek. Bir nevi portföyünüzde birbirini dengeleyen bir takım kurmak. İşte o zaman toplam dalgalanmayı, yani riski kontrol altına alabilirsiniz.
Şimdi geldik işin en zorlu kısmına. Hani geleceği gören kristal küreler vardır ya, işte M P T'nin de buna ihtiyacı var. Gelecekteki getirileri tahmin etmek. Bu iyi bir portföyün adeta gizli sosu ama aynı zamanda en meşakkatli adımı.
Peki profesyoneller bu kristal küre işini nasıl yapıyor? Tabii ki sihirle değil, matematikle. İşte burada devreye sermaye varlıklarını fiyatlandırma modeli ya da havalı adıyla C A P M giriyor. Bu model bize bir varlığın beklenen getirisini hesaplamak için sistematik bir yöntem sunuyor.
Formül gözünüzü korkutmasın, mantığı aslında bir yemek tarifi gibi üç basit adımdan oluşuyor. Birincisi risksiz oran. Bunu pastanın tabanı gibi düşünün, devlet tahvili gibi neredeyse garanti bir getiri.
İkincisi, bunun üzerine piyasanın genel olarak sunduğu ek getiriyi, yani piyasa primini ekliyoruz. Ve son dokunuş, üçüncü adımda o yatırımın betasıyla bir ayar çekiyoruz. Beta ne mi? Kısaca o varlığın piyasaya göre ne kadar uçarı ya da sakin olduğunu gösteren bir katsayı. Eğer beta birden büyükse piyasadan daha heyecanlı, daha dalgalı demektir. Küçükse de daha uysal bir karakteri var demektir. İşte bu ayarla beklenen getiriyi buluyoruz.
Peki, tüm bu teoriyi, grafikleri, formülleri konuştuk ama günün sonunda bunun bize ne faydası var? Bütün bu bilgileri alıp kendi yatırım stratejimize nasıl uygulayabiliriz? İşte şimdi o kısma geldik.
Şöyle bir özet geçelim. Aklımızda kalması gereken en önemli dört şey ne? bir. Risk ve getiri bir tahterevallinin iki ucu gibidir. iki. Bu tahterevalliyi yönetirken elinizdeki en güçlü araç çeşitlendirmedir. üç. Ama her çeşitlendirme aynı değil. Marifet birbiriyle alakasız hareket eden varlıkları bir araya getirmekte. Ve dört, belki de en önemlisi, mükemmel portföy diye bir şey yoktur. Sadece sizin risk iştahınıza, sizin hedeflerinize uyan portföy vardır.
Şunu unutmamak lazım. Modern portföy teorisi size yarın hangi hissenin yükseleceğini söyleyen sihirli bir değnek değil. Hayır, ama ondan çok daha değerli bir şey veriyor. Risk ve getiri hakkında stratejik düşünmek için sağlam bir zihinsel model, bir pusula sunuyor.
Ve gelin bu bölümü size doğrudan yöneltilmiş bir soruyla bitirelim. Artık bu teorinin ana hatlarını biliyorsunuz. Şimdi bir an durup kendi portföyünüzü gözünüzün önüne getirin. Oradaki varlıklar bilinçli bir planın, bir stratejinin parçası mı yoksa sadece şans eseri oraya buraya dağılmış bir yığın mı? Cevabı sadece sizde. Ve bu cevap gelecekteki finansal kararlarınız için çok şey ifade ediyor olabilir.